Takım insanlar Mescid-i Aksa derken nereyi kastediyorlar? Nerenin olduğunu söylüyorlar? Cîrâne Mescidi. Yani Mekke'nin içerisinde bulunan bir mescid. Oysa ayet-i kerimenin kendisinde bir ayet, bir mucize olduğundan bahsediliyor. Madem Cîrâne Mescidiydi burası. Buradaki mucize ne o zaman? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüyerek de oraya her gün zaten gidebilirdi. Ama Allah Azze ve Celle ne diyor? Seni bir mucizeleri gösterelim diye, sana Allah'ın varlığını, delillerini gösterelim diye Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürmesi. Yani demek ki buradaki mucize olan kısım ne? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmek. Burada bir mucize var. Burada olağanın dışında bir durum var. Harikulade bir olay var. Zaten yürünerek gidilebilecek bir mesafe olsaydı kimse bunu mucize olarak değerlendirmezdi. Ve siyer kaynaklarında, hadis kaynaklarında gördüğümüz Hz. Ebu Bekir'e senin arkadaşın artık daha saçma tabiri caizse onların sözleriyle şeyler söylüyor. Mescid-i Aksa'ya gittiğini ifade ediyor dediklerinde Ebu Bekir radıyallahu anh bunu o mu söyledi? O söyledi. Eyvallah, o zaman o söylediyse doğrudur demesi buradaki gidişin, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidişin olağanın dışında bir durum olduğunu bize açıkça gösteriyor ve orada Peygamberimize soruyorlar ve Peygamberimiz Mescid-i Aksa'yı, oradaki binayı da yani onlara tarif ediyor. Burada hemen bir yanılgıyı da düzeltelim. Mescid-i Aksa dediğimiz yer bugün Kubbetüs Sahra dediğimiz o sarı olarak gördüğümüz binanın, mescidin kendisi değildir. Oranın da içinde bulunduğu o genel alanın adıdır. Nasıl Mescid-i Haram Kabe'nin kendisi değil, Kabe ile birlikte oradaki döndüğümüz o genel alanın adıysa Mescid-i Aksa da bu şekildedir. Bugün bizler namaz kılarken nereye dönüyoruz? Mescid-i Haram'a doğru dönüyoruz. Yani o genel alana doğru dönüyoruz. Ama orada Kabe'nin yanındayken nereye dönüyorsun? O zaman Kabe'nin yapısına doğru dönüyorsun artık. Hangi tarafında bulunuyorsan, Kabe'nin kuzeyinde, güneyinde, neresinde bulunuyorsan yapıya doğru orada dönüyorsun. Ama biz burada nereye doğru dönüyoruz? Mescid-i Haram, yani Haram bölgesinin kendisine doğru dönüyoruz. O haremin içerisinde de Kabe var. Aynı şekilde Mescid-i Aksa'da bu şekildedir.